Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün beş Aralık günlerden pazartesi. Yeni bir haftanın başlangıcında gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, fahiş fiyata sıkı denetim başlıklı haber bizi karşılıyor. Gıda ve temel tüketim ürünlerinin satıldığı marketlere yönelik haksız fiyat artışı denetimi yapan zabıta ekipleri güncel fiyatları da kayıt altına alıyor. Yıldırım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlığını korumak ve güvenli alışveriş yapabilmelerini sağlamak için yoğun çaba sarf ediyor. Marketlerde yapılan denetimlerde ürünlerin reyondaki etiket fiyatlarıyla kasadaki fiyatları karşılaştırılarak fiyatlarında haksız artışa giden marketler hakkında ise tüketici kanunu gereği yasal işlem başlatılıyor. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak bütçe maratonu başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bugün başlayacak ve kesintisiz on iki gün sürecek. iki bin yirmi üç yılı bütçe maratonunda bu hafta meclis ve on beş bakanlığın bütçesi görüşülecek. Geçelim bir diğer haberimize. Zeytin hasatı mesaisi sürüyor. Mustafa Kemal Paşa ilçesinde incir ve zeytincilikten geçimini sağlayan Akçapınar Mahallesi'nde zeytin mesaisi sürüyor. Hasattan elde edilen zeytinler Türkiye'nin lider zeytin fabrikası Marmara Birliği'ye satılıp dünya sofralarını süslüyor. Ve on sekiz hain ise yakalandı. İçişlerinden yapılan açıklamada Cerablus ve Elbap bölgesinde gerçekleştirilen operasyonlarda patlamaya hazır el yapımı bomba düzeneğiyle birlikte on sekiz teröristin yakalandığı bildirildi. Sıradaki haberimizin başlığı ise çalışanın gözü enflasyonda. Yeni yılda geçerli olacak asgari ücret rakamını belirleme görüşmeleri öncesi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda Türk İş bugün açıklanacak Kasım ayı enflasyonu rakamının da aralarında olduğu ekonomik göstergeleri komisyona sunacak. Geçelim bir diğer haberimize. Gürkan'dan L G B T merkezi açıklaması başlıklı haber var. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, Bursa'da sosyal medya üzerinden yayınlanan C H P'li bir ilçe belediyesi bünyesinde L G B T merkezi kurulduğu iddiaları ile ilgili konunun takipçisi olduklarını belirtti.
Sürmanşete bakacak olursak Bursa çalışan insanların şehri başlıklı haber bizi karşılıyor. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Türkiye ve Senegal arasında son yıllarda artan ekonomik ve ticari işbirliğini kentler düzeyinde de geliştirmek adına önemli bir buluşmaya imza attıklarını söyledi. Ve Bursa Haber gazetemizin on beşinci sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımız Umutlar tükeniyor. Bursaspor'da umutlar her geçen gün biraz daha azalırken alınan sonuçlarla ligin dibine de iyice demir atılıyor. Camiada tüm gözler transfer tahtasına çevrilirken iki haftalık süreçte bu konuda somut adımlar atılması ve tahtanın açılması umut ediliyor. Hemen altındaki haberimize bakalım. Karacabey iki puanı uzatmada kaçırdı. Karacabey Belediyespor deplasmanda Kırşehir F S K ile bir bir berabere kaldı ve haftayı bir puanla kapattı. Maradona'yı da Ronaldo'yu da geçti başlıklı haber var sırada. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası son on altı turu karşılaşmasında Arjantin Avustralya'yı iki bir mağlup etti ve adını çeyrek finale yazdırdı. Ve Yeni Dönem gazetesindeyiz. Manşetimizde ise otomotiv gaza bastı başlıklı haber var. Türkiye otomotiv endüstrisinin Kasım ayı ihracatı geçen yılın aynı ayına göre yüzde on üç nokta yedi artışla iki milyar sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar oldu. Kasım ayında bu yılki en yüksek ihracat rakamına ulaşıldı. En fazla satışı gerçekleştirilen markalar arasında Fiat ilk sırada yer alırken Renault ise ikinci oldu. Ve gözlerimizi Gürsu'ya çeviriyoruz. Engelsiz Kent Gürsu başlıklı haber var sırada. Gürsu'da yaşayan engelli birey, e, engelli bireyler üç Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Gürsu Adrenalin Park'ta düzenlenen programda bir araya gelerek doyasıya eğlendi. Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, Gürsu'muzun engelsiz bir kent olması için çalışıyoruz dedi. Sıradaki haberimiz Yargıtay'dan emsal karar. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kiracı ve kiralayanı yakından ilgilendiren emsal bir karara imza attı. Hukuk Genel Kurulu, kiracı ve mülk sahibi arasında çeşitli sebeplerle açılmış ceza davaları varsa kira ilişkisi çekilmez hale geleceğinden tahliye kararı verilmelidir dedi. Sürmanşete bakalım. Bakım evi müjdesi başlıklı haber var. Bursa Kent Konseyi Engelliler Meclisi üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde muhteşem bir konsere imza attı. Gecede Türk Halk Müziği sanatçısı Hüseyin Turan da sahne aldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş bu özel gecede engelli bireyleri yalnız bırakmadı.
Ve Meydan Gazetesi'ndeyiz. Manşete bakalım. Osman Gazi'ye Senegal ilgisi başlıklı haber bizi karşılıyor. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, ekonomik ve ticari temaslar için Bursa'ya gelen Senegal heyetini ağırladı. İki ülke arasında gelişimi arttıracak önemli bir buluşmaya imza attı. Haberin detayına bakacak olursak, Osman Gazi Belediye Başkanı Dündar, Dünya Engeller Günü'nde Bursa'nın parlayan yıldızı Barem'de düzenlenen Aynı Bahçenin Farklı Çiçekleriyiz programında engelli vatandaşlarla bir araya geldi, mutluluklarına ortak oldu. Bir diğer haberimiz ise insanlık ölmemiş. İnegöl'de üç genç yolda buldukları içinde ziynet eşyası, döviz ve para olmak üzere toplam altmış bin lira değerindeki cüzdanı sahibine teslim etti. Cüzdanına kavuşan kadın insanlık ölmemiş dedirten gençlere teşekkür etti. Geçelim bir diğer haberimize. Yıldırım sizinle güzel. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz özel bireylerle buluştu. Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki çalışmaları yerinden inceledi. Başkan Yılmaz, Yıldırım sizinle güzel, engelsiz bir Yıldırım inşa ediyoruz dedi. Ve evinde ölü bulundu. Osman Gazi'de bir iş yerinde fenalık geçiren yirmi altı yaşındaki Recep Akça, istirahat için gittiği evinde akşam saatlerinde ailesi tarafından odasında ölü bulundu. Geçelim bir diğer habere. DAEŞ ve P K K'ya darbe. Suriye'nin Cerablus ve Elbap bölgelerinde terör örgütü DAEŞ ve P K K'ya yönelik operasyonlarda on sekiz terörist yakalandı. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.